Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir parkur oyunundayız. Ben bu parkur oyununda bayağı ilerledim arkadaşlar. Ama bugün bu sefer sizinle birlikte yapacağız. Bu parkuru pek hatırladım söylenemez arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı hızlı bir yapmak istiyorum. Olmazsa diğer videoda çekeceğim çünkü çok uzun. O yüzden hızlı hızlı yapmak istiyorum arkadaşlar. Tabletten çok iyi oynuyorum aslında parkurları ama telefondan parkurları pek iyi yaptığım söylenemez arkadaşlar. O yüzden evet. Ah, şu an telefondan bir dakika. Bunu düzeltmemiz gerekecek arkadaşlar. Da ben şöyle şöyle geçeyim şimdi arkadaşlar. Heyecan yaptığım için ölüyorum. Evet, şuradan geçtik. Buradan, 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 buradan atlıyoruz. Buradan herhalde evet oraya basmayacağız. Hangi renge basmayacağız diye düşünürken arkadaşlar doğru bildim. Bu havada olanlara basmayacağız. Burada bir sürü lila lila çok tatlı şeyler var arkadaşlar. Tatlı derken yani güzel şeyler. Buradan böyle, buradan böyle. Buraya yürüsek olur mu? Olmaz arkadaşlar. Aa, ne olmadı? Ha. Ne olur ya dedim ben de. Her neyse şimdi şuradan çıkalım. Çık aa, aa, arkadaşlar zıplama tuşu basmıyor telefondan. Ya bir dakika ben arkadaşlar tablete gittim. Evet tablet arkadaşlar şu an daha iyi yapacağımı düşünüyorum. Tablette nedense daha iyi yaptığım söyleniyor tabi. Şuralardan hemen atlıyoruz. Arkadaşlar bu ne oluyordu bu? Üçgen prizma herhalde. Aa pizza pizza pizza. Hem de en sevdiğim sadece. Benim yüzüme ne oldu arkadaşlar? Yüzümü düzeltirim ben. Yüzüme <laughs> ne olmuş? Böyle. Şimdi şuradan zıplayalım, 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 zıplayalım. Zıpla Sare. Hadi bir Sare. Oh my god. Güzel bir parkur evet. Neden oh my god dedim bilmiyorum. Şuradan atlayalım. Arkadaşlar bu çok basit. Sadece böyle şeyler varmış gibi. Çünkü orayı hallettik yani. Basit demiştim. Allah bu biraz zor gibi ama gibi gibi. Evet başardık bunu da arkadaşlar. Biz hepsini başarırız tabii ki. Evet zıpla Sare zıpla. Hayır. Hayır evet zıpladın Sare. Mükemmelsin Sare. Kaçıncıdayız? kırk dörtteyiz arkadaşlar. Kaçta bitiyor bu? iki yüz dokuzda bitiyor <laughs> olması lazım arkadaşlar. Çok işimiz var daha yani. iki yüz dokuza gelebilirsek tabii. kırk beş yaptım. Hayır. Düştüm ha. Tamam geri geldim. Şimdi şuradan arkadaşlar tabletten de kötü oynuyorum sanki. Ama normal tablette çok iyi oynarım. Bu sefer bir evet şimdi parkur serisi açtım arkadaşlar. Hashtag parkur.
Ee, bu tabi öyle şey olandan değil arkadaşlar. Bu normal bildiğimiz parkur, üst katta var arkadaşlar. iki yüze kadar ilerleyeceğiz yani kırk yediden düşünün. Evet, bazı yerlerde videoyu kesebilirim tabii ki de çünkü çok fena. Şuradan şöyle atlayalım arkadaşlar. Arkadaşlarımla oynarken çok güzel oluyor ama nedense videolarda böyle böyle zor oluyor. Zorlanıyorum. Aa, floor iki. İkinci şeye ışınlandık arkadaşlar. Oyun çok güzel olmuş yalnız. Ha, bunların üstüne atlayacağız sanmıştım. Ben mavi yeri görmedim. Arkadaşlar bakın, benim en kötü olduğum şeylerden biri bu şeyler. Ee, bu. Hayır, bu değil. Bu. Hayır, bu da değil. <laughs> Bu o zaman arkadaşlar. Şu şanslı şeyleri sevmiyorum. Arkadaşlar hep böyle floor floor gideceğiz. Acaba kaçıncı katta bitiyor bu şey? Her neyse. Arkadaşlar aşağı düşersek şu an başka bir şeye geçeceğiz. Yalnız o yüzden kötü oluyor bu. Burada normal yürüyeceğiz. Ay, bu, bu yamuk gidiyor arkadaşlar. Ben düz yapıyorum, o yamuk gidiyor. Böyle bir şey var herhalde burada da. Aa, burada kırmızılara basmayacağız. Evet, ben pembeler sandım. Kırmızı şeyler süs sanmıştım. Şuradan geçelim. Buradan şöyle geçelim. Burada herhalde sadece beyazlardan geçeceğiz. Evet. Şimdi şuralardan şöyle atlayalım. Atlayalım. Aslında arkadaşlar o kadar da kötü gitmiyorum derken öldüm tabii ki. Evet, şuradan. Aa. Arkadaşlar en kötü olduğum şeyler de bu şeylerin üstünden atlamak. Zıplama tuşuna çok fazla basıyorum çünkü aa, bazen zor oluyor. Şimdi şuradan geçelim. Evet. Evet, evet, evet. Floor üçe geçmek için. Floor üçe nasıl geç? Arkadaşlar benim... Aa, buradan atlayacağız. Buradan atlayacağız. Yo, bir dakika. Bu, bu. Yo, bir dakika. <laughs> Sadece beyazlardan mı atlayacağız? Evet, sadece beyazlardan atlayacağız. Zaten öyle düşünmüştüm ama beyaza atlayınca öldüm arkadaşlar. Herhalde orada oyun hata yaptı. Bu mu, bu mu? Pembe ise alıyorum. Hayır, pembe diye arkadaşım. Erkekler için mavi seçilmiş, pembe. Mavi, hayır. Mavi, pembe, pembe, pembe değil. Mavi, pembe, pembe, mavi. Ya orada mavi gelmedi. Mavi, pembe, pembe, mavi. Evet arkadaşlar, bu oyunu oynamak isteyenler için de böyle. Başla yazacağım ismini. De yalnız bu şeyler çok sıkıntılı arkadaşlar. Tamam, gene kolay yerlere denk geldik. Bir de şimdi şurada ölüyormuşum. Aşağı düşüp. Ya hayır <laughs> arkadaşlar, bir de öyle deyince öldüm. O kötü oldu aslında. Şimdi şunu atlayalım. Atlayalım. Mükemmel.
Şunların üstünden geçeceğiz derken öldüm. Hemen şu üstlerine atlayalım. Şöyle. Ya en sonuncu yerde ölünmez ama ya. Ama şimdi şuradan atlayalım. Böyle atlayarak geçebiliriz. Arkadaşlar aslında o kadar kötü değilmişim sanki ben. Bunu demiş miydim? <laughs> Şimdi şöyle dümdüz yürürsek geçebilir miyiz? Geçebiliriz, geçebiliriz. Gelir, geçtik. Evet. Şu an arkadaşlar altmış dokuza gelmişiz. Bence bayağı hızlıyız yani. Normalde parkurlarda bu kadar hızlı olduğum <laughs> söylenemez. Telefondan herhalde kötü oynuyorum. E, bilgisayardan iyi <laughs> oynayacağımı düşünüyorum ama ya bilgisayarın hiç parkur oynamadım. Edom'la oynamıştım. E, Agi abimlerin bilgisayarından. Evet şöyle zıpla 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 sadece zıpla. Tamam şimdi buradan da yavaş yavaş aşağı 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 şimdi güzel. Evet arkadaşlar aşağı inerken zıplamaya gerek kalmadı bu arada. Bunları sevmiyorum arkadaşlar böyle. Burası zor işte zor. Şuradan atlayalım oraya. Hayır gene öldük. Çünkü zor arkadaşlar. Neden zor yere getiriyorsun beni? Neden? Ya. Ben şurayı bir yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar yapmaya başladım. İki saat sürdü bu tabi. Hmm. Ee, bunlar basmadan mı geçer? Arkadaşlar böyle bir şey yok yani. Basmadan geçeceğiz. Ben de iki saat onların üstünden geçmeye çalışıyorum. Şimdi iki saat dedim de bir dakika, bir dakika bile sürmeden. Şuralardan atlayalım arkadaşlar. Atlayamıyorum şu. Evet. Bir böyle bir böyle atlayacağız herhalde oyunun demiş olduğu gibi bize. Oyun bize böyle dedi ama biz de ne yaptık? Yaptık arkadaşlar. Hangi renk? Açık sarı derken doğru doğru bilmiyorum. Herhalde gene teker teker ya teker tekerle arkadaşlar. Şu bu sonra bu. Hayır yanlış yaptım. Onun çaprazındaki de. Bu bu sonra bu sonra bu değil. Bu bu bir dakika arkadaşlar. Açık sarı, sarı buna kahverengi diyeceğim. Sarı sarı. Buradan atladım. Direkt şöyle <laughs> seçmedim arkadaşlar. Direkt atladım oradan bu sefer. Çünkü sona gelmiştik. Evet mükemmel mükemmel arkadaşlar. Kaçıncıya geldik? sekseninciye geldiğimiz için bizi kutluyor arkadaşlar. Yani biz bunu yapabiliriz tabii ki de. En basitlerini koymam ama koymayın ama size yani. Şimdi ay, arkadaşlar ne yapacağız burada? Kılıçların şurasına basmayacak mıyız? Evet arkadaşlar anlamış olduğum kadarıyla kılıçların o kırmızı yerine basmadan geçeceğiz. Kılıç herhalde. Ya çok zor yalnız. Ben bunu geçemem. Arkadaşlar ben hemen geçip geleyim.
Sonra bu ve evet arkadaşlar. Aa, çok güzel. Şimdi şunu atlayalım, atlayalım, atlayalım ve mükemmeliz arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı ben de bilmiyorum. Burada sadece buradan zıplayacağız herhalde. Yok, evet, hayır öyle değil. Buradan yürüyerek geçemiyoruz arkadaşlar. Orada küçük bir boşluk var. Ona değiyoruz. O yüzden atlamamızı istiyor oyun bizden. Şöyle. Bizi uğraştırıyor yani. Yoksa yaparız biz tabii ki. Evet. Şimdi seksen beşe geldim. beşinci beş tane artınca herhalde diğerini götürüyor bizi. Bazıları yüze gelmiş arkadaşlar. yüz. Biz nasıl yüze geçeceğiz? Aa. Bir dakika, atlayarak geçmemiz gerekiyor. Yani oyun bizden bunu istemiş. Tamam, basit. Gene basit bir şey bu. Yalnız. <laughs> Arkadaşlar çok yamuk gidiyor bu şey yani. Tabletlerden daha rahat yapıyorum ama gene yamuk gitmedi. Aa, arkadaşlar yüzüm düzelmiş diyecektim ki gene bozulmuş. Bazen bozuluyor, bazen düzeliyor. Ne kadar acayip bir şey arkadaşlar. Ben yüzümü taktım ama eminim yani. Yüzümü hiç çıkarmadım ki takacağım. Evet, şuradan zıplayalım arkadaşlar. Aa, bakın arkadaşlar, oyunun sonu mu orası? Başlangıç yeri. İlk başlangıç yeri. Evet, orası ilk, oyunun ilk başlangıç yeri. En üstte daha güzel bir şey vardır umarım. Bizi kutlayan böyle. Evet arkadaşlar, seksen dokuzdayız. doksana gelmek üzereyiz. Tam bir parkur ustası gibiyim arkadaşlar. Ama şu tel over o güzel değil çünkü arkadaşlar orada checkpoint yok. Bu yüzden kötü gidiyordum. Ama bunda çok güzel gidiyorum bence. Şimdi şuradan atla atla sare. Atla sare, atla sare, atla sare. Atla sare, atla sare ve mükemmel sare. Şimdi şunlar ya evet arkadaşlar, benim gene en kötü olduğum konu çu- çubuklar. Yani çubukların üstünden atlayalım, çubukların üstünden geçelim, çubuklara basmayalım. Bu çubuklar çok sinirim bozuyor benim arkadaşlar. Evet, çubuklu şeyler yani diyeyim size. Mesela orada da çubuklu bir şey var ama yaparız umarım. <laughs> Çünkü biraz zora benziyor. He, basit bir şey arkadaşlar. Şimdi buradan direkt oraya atlamaya çalışmayın. Buradan böyle döne döne gideceksiniz. Oyun yapımcısı bizden bunu istemiş. Şimdi anladım ben bunu. Hiç yapmadan anlıyorum yani. Şimdi şuradan da hemen hızlı hızlı geçelim basit şeylerden. Bunlar sinirimi bozmuyor aslında. Bunlar basit şeyler çünkü. Evet, şöyle geçelim. Yanlardan geçebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bunlar da basit aslında. Bunlar da sinirimi bozmuyor. Kareliler genelde bozmuyor arkadaşlar benim sinirimi. Sadece o demiş olduğum gibi. Arkadaşlar üçüncü kata geçiyoruz. Ben zaten en çok kata çıkmak istiyorum. Seviyorum yani. Hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, üçüncüyüz şu an. Sırada en sonuncunun bir üstündekinin bir üstündeki. Bakın. Beşinciyiz şu an arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Hala üste çıkma şansımız var. beş yüze kadar ilerliyor arkadaşlar bu parkur. Bence biz bu parkuru <laughs> ben kırk yaşındayken bitirebiliriz yani. Tabii o zaman kadar Roblox seversen.
Aa, aa tablet dönmüyor. Heh, şimdi döndü. Evet, yüzüm düzelmişken gene bozuldu arkadaşlar. Öyle şeyler oluyor demek ki bu oyun. Oyun sende bir sende bir hata var ama yüzüm böyle değil ki benim. Normal yüzümü geri getir bana ya. Bakın yüzüme çok kötü şey gözüküyorum. Böyle acayip gözüküyorum bence. Benim yüzüm böyle daha böyle ağzı açık aa yapıyormuş gibi böyle bir şey. Oo, oo, oo. Evet, şimdi şunu atlayalım. Zıpla zıpla sadece zıpla. Arkadaşlar bakın ne kadar çıktık yalnız. Biz böyle böyle hatta bir günde bitirebiliriz ama yani şimdi floor dersek bu <laughs> altıncı katta bitiyorsa kötü olur. Her şekilde kötü olur. Evet, geçtiğimiz parkurlar. Oyunun ilk başlangıç yerine atlayalım mı diyeceğim. Ki atlayamayız. Atlanılmıyor. Atlarsak ölürüz. Deneyelim mi arkadaşlar? Şuraya atlamaya çalışsak bakın daha oraya gelmeden öldürüyor bizi arkadaşlar. Bu çok basit arkadaşlar. Sana burada zıplamaya mı çalışıyor yani şimdi? Çok basit. Birleşmişler yani sonuçta. Evet, sıradaki parkurumuzdayız arkadaşlar. Aa, öldüm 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 öldüm. İlk defa ölmüşüm gibi. Ya! Oo, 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 oo. Arkadaşlar yapamıyorum ben neden ama ya. O kadar şey yaptık. Bunu yapamayacak mıyım yani şimdi? Bu, bu kadar basit. Evet. Bu neymiş? Ee, bir Spider-Man mi acaba bu arkadaşlar? Bunu asla beş yüz Robux vermeyin. Tam bir bu bir kazıklandırma bence. Ya <laughs> checkpoint almıştım. Sayılır yani işte bu beş yüz Robux verilmez bu oyuna. Bu oyuna beş yüz Robux vermeyin sakın yani, çok kötü bir şey bu. Burada zıplayacak mıyız, yürüyecek miyiz? Yürüyebiliyoruz aslında şöyle şöyle. Evet, yürüyebiliriz. Evet, mükemmel. Şuna checkpoint alalım. Zıp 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 zıp. Arkadaşlar gene öldük yalnız biz. Şöyle zıp. Ya! Zıpla. Zıpla Sare. Zıp Sare. Zım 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 zıp Sare. Bu arada arkadaşlar yüz on birinci parkurdayız. Bence güzel. İttiriyor sandım ama ittirmiyormuş. İttirmemiz kötü oldu. Şimdi hemen şunları kapalım. Ay kapalım diyorum artık. Murder Mystery'e alıştım arkadaşlar. <laughs> Altın seviyorum onu. Abi bu yan üçgen prizma. Bunun bir adı var mı acaba? Yan üçgen prizmalarının böyle. Üçgen prizmaya da benzemiyor ama arkadaşlar çok fazla. Mükemmel. Bundan direkt buraya atlama, atlay, atlayabiliyoruz. Güzel. Ama şimdi buraya atlamamız gerekiyor. Neyse bitirdik. Şimdi şuradan buraya. Aa öyle değilmiş yani. Orada şey varmış böyle. Ah öleceğim sandım. Şimdi burada sallanıyor mu?
Yok. Evet arkadaşlar, buradan da böyle arkadaşlar bakın bunu nasıl yapmamalısınız onu göstereceğim size. Bunu böyle gelip de şöyle atlamamalısınız. Bunu asla yapamazsınız çünkü orası çok ince. Demiş olduğum gibi şöyle döne döne gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama dikkatli olun, ölmeyin. Burada ölme riski var. Bayağı var. Evet şöyle. Şöyle. Böyle böyle böyle. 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 Böyle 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 ve mükemmel bir şekilde geçtik arkadaşlar. Buradan direkt yan yana atlamayı düşünüyorum. Çünkü aralarındaki mesafe biraz uzak. Bu şekilde de aslında uzak arkadaşlar. yüz on dokuzdayız. Bence harika gidiyoruz arkadaşlar. Ve bu arada şurada videomu bitireceğim. Şunun sonunda. Evet, tam burada. Burada arkadaşlar kaydediliyor yani. Bu oyuna girince buradan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben siz. Ben şimdi basmayı çok seviyorum. Bye bye.